Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ara sınıflar ne zaman açılacak? Yazılı tarihleri ne zaman ilan edilecek? Yazılılarımız online mı olacak yoksa okullara gitmemiz gerekecek mi? Sınavlarımız test mi olacak yoksa klasik mi olacak gibi sorulara cevap verdiğimiz bir video olacak arkadaşlar. Sizler öncesinde kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Çünkü eğitime dair ihtiyacınız olan her türlü bilgiyi kanalımızı takip ederek ulaşabilirsiniz. Anaokulu ve ilkokul seviyesindeki okullarımız 21 Eylül tarihinde açılmıştı. 3 haftalık bir inceleme sonucunda herhangi üst düzey bir problemle karşılaşmadığımız için 12 Ekim tarihinde 1, 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar için de ders zilimiz çalmıştı. Şimdi geldik 3. aşamaya. Aynı şekilde incelemeler yapılacak, vaka sayılarına bakılacak, okullardaki durumun olumlu bir sonuç vermesiyle birlikte diğer sınıf kademelerinin de 3. hafta sonunda açılacağını düşünüyorum. Şu anda 1. haftayı geride bıraktık. Önümüzde 2 haftalık çok önemli bir süre var. Olumlu sonuçlar alınması dahilinde diğer ara sınıflarında açılacağını düşünüyoruz. Yetkili makamlardan duyuru geldikçe kanalımızdan anında sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Arkadaşlarım, almış olduğum ve yapmış olduğum gözlemler dahilinde vaka sayısıyla karşılaşılan yerler olduğu gibi vaka olmayan yerlerde mevcut. Umarım her şey kontrol altında olur ve ara sınıf öğrencilerimiz de okullarına kavuşurlar. Çünkü yorumlarda ve almış olduğum mesajlardan yola çıkarak okulunu özleyen öğrenci sayısı fazla. Uzaktan eğitimi verimsiz bulan binlerce öğrenci var. Sizler bu durumla karşılaşan ve bu durumu yaşayan kişiler olarak uzaktan eğitimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Bazı arkadaşlarımız uzaktan eğitime katılamıyorlar. Bazı arkadaşlarımızın tablet ya da bilgisayarı olmadığı için uzaktan eğitime katılamayabilirler. Arkadaşlar, duyurumuz gelmişti. Milli Eğitim Bakanlığı 500.000 tablet dağıtımı gerçekleştirecek ve sizler nasıl başvuru yapmanız gerektiğiyle ilgili videoyu kanalımıza yükledim. Ayrıca açıklamalar kısmına bırakacağım, kartlara bırakacağım. Sizler oradan izleyerek tablet başvurusunda nasıl bulunabilirsiniz, izleyebilirsiniz. İzledikten sonra mutlaka okul yöneticilerinizle iletişime geçin. Eğer siz haber vermezseniz kimse size tablet yardımında bulunmaz. Bunun da altını çizelim. Eğer ihtiyacınız varsa mutlaka okulunuzla görüşün. Ayrıca TRT EBA TV'de yayın kuşağı var. Bu yayın kuşağını takip ederek sizler derslerinizi işleyebilirsiniz. Geri kalmış olduğunuz derslerin tekrarları var. Bu tekrarları izleyerek konu açığınızı kapatabilirsiniz. Diyelim ki sizler hiçbir şekilde EBA TV'ye ulaşamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Okullarımızda EBA noktaları var arkadaşlar.
EBA noktalarına giderek sizler eğitim hayatınıza online olarak okullarımızdan ulaşabilirsiniz. Bu konu hakkında bilgisi olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka arkadaşlarınızı bilgilendirin ya da bu videoyu onlarla paylaşın. Arkadaşlarım, okullarımız 5 gün boyunca açık değil. Bunun bilgisini sizlerle paylaşalım. Sınıf sayıları azaltılarak öğrencilere belirli günler okula gelmesi söyleniyor. Mesela kendi sınıfımdan örnek vermem gerekirse 2 gün gelen öğrencim 3 gün okula gelmiyor. Bu şekilde bir uygulama söz konusu. Peki 3 gün ne yapıyor diyen arkadaşlarımız vardır. Uzaktan eğitime devam ediyoruz. EBA TV ile açıklarımızı kapatmaya çalışıyoruz. Uzaktan ve yüz yüze eğitim sürecinde sınav yapılacak mı, sınavlar test mi ya da klasik mi olacak gibi sorular çok geliyor arkadaşlar. Bu konuyu da bir netliğe ulaştıralım. Evet arkadaşlarım, sınavlar olacak ve sizler görmüş olduğunuz derslerden sorumlu olacaksınız. Bu bilinçle uzaktan eğitime katılın. Sınavlarınızın test ya da klasik olacağını öğretmenleriniz size bildirecek. Öğretmenlerinizin inisiyatifine kalmış bir durum söz konusu. Bu nedenle sınavlarımız test olacak diyemeyiz. Çünkü öğretmenimiz klasik yapabilir. Bu nedenle sizler öğretmenlerinizle iletişim halinde olun. Peki sınav tarihi ne zaman olacaktır? Bizler ne zaman sınavlara gireceğiz ve nasıl gireceğiz? Arkadaşlarım, takvime baktığımız zaman 16-20 Kasım'da ara tatil yapılacak. Herhangi bir değişiklik olmazsa yüksek bir ihtimalle Kasım'ın ilk haftası yazılılar başlayacaktır. Sizler yazılılarınıza online olarak değil okullarda gireceksiniz arkadaşlar. Belirli bir takvim oluşturulacak ve bu takvim dahilinde size bir gün verilecek. Siz o gün içerisinde okula giderek, sosyal mesafenize dikkat ederek, maske takarak sınavlara gireceksiniz. Uzaktan eğitim sürecinde hangi derslerde zorluk çekiyorsunuz? Hangi alanlarda çalışmalar istiyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlarım. Bizler elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Kanalımız bir eğitim kanalı olduğu için sizler eğitime dair ihtiyacınız olan her türlü bilgiyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bütün yorumları okuyorum, cevaplandırmaya çalışıyorum. Hiçbir yorumu cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Son olarak arkadaşlarım, geçen sene olduğu gibi bir uygulama yok. Yani ne demek istiyorum? Sınıfta kalma var. Ortalamanız 50'nin altına düşerse ve 6'dan fazla zayıfınız olursa sınıfta kalacaksınız. Bu bilinçle derslerinize çalışın. Müfredattan çıkan dersler yok arkadaşlar. Bütün konulardan sorumlusunuz. Ayrıca yoklama alınacak mı diyen arkadaşlarımız var. Şu anda bir yoklama alınma gibi bir uygulama söz konusu değil. Fakat sizler yazılı olacağınız için, sınavlara gireceğiniz için bu derslere katılmanız sizin yararınıza olacaktır. Karşılaşmış olduğunuz problemler varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizler elimizden geldiğince eğitim alanında sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Eğitim alanındaki bu tür haberlerden anında bilgi alabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.